Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video içindeyiz arkadaşlar. Mükemmel. Bugünkü challenge'ımız arkadaşlar, her sınıfın en iyi karakteri veya türün en iyi karakteriyle oynayacağız arkadaşlar. Sınıflar arkadaşlar, bence hepiniz anladınız zaten, bakın. Alan tank, suikastçı, destekçi, alan kontrolü, yüksek hasar, keskin nişancı ve alan etkili. Tam tamına iki, dört, altı, yedi tane arkadaşlar savaşçı ile oynayacağız, haberiniz olsun. yedi tane. Her sınıfın bir tane tanktan başlayacağız arkadaşlar. Alan etkileri sınıfına kadar arkadaşlar bütün karakterlerle oynayacağız yani. En iyi güçlü bütün karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız hemen abone olup tuşuna böyle hemen basıp çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha fazla video gelmesi için motive ediyor bu bizi. Şimdi arkadaşlar ilk e, şeyimiz, ilk sınıf arkadaşlar tank. Tanklardan bence arkadaşlar en güçlüsü, bence çoğunuz bakın ya Bibi'dir ya Frank'tir ya da Bull'dur ama bence arkadaşlar en güçlüsü Bull. Çünkü arkadaşlar tank canı çok fazla. Yeni gelen aksesuarı da mükemmel. Hiper şarjı zaten aksesuarla birlikte herkesi geçer yani. Arkadaşlar o yüzden bence bu en tankların en güçlüleri olabilir arkadaşlar. Kostüm olarak da seçeceğim arkadaşlar, ben bakalım. Eski bir kostüm olarak arkadaşlar Balbarkar'ı seçeceğim. iki bin yirmi iki sezonu ya yıl herhalde geldi. Hem dokuz yüz doksan dokuz kupa arkadaşlar. Bu sezonu bir bin kupa yapmayalım ya. Yapalım ya. Yapalım. Hadi o zaman arkadaşlar maça. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Herkes şu an çoğunlukla bin kupa arkadaşlar. Hemen şu yüklüyorum. Bakın bir vuruşu dört bin dört yüz vuruyor bakın. Bir yüksüz ya, bir yüksüz. Şu Edgar var ya, iki vuruşu tak atar ha. Edgar'ın şu can dondurma olmasa. O kadar güçlü bir karakter ya. Yani yakın karakterlerde en güçlüsü bence Bull. Bir Bull'dur bu arada. Ya Shelly ya Bull'dur. Tanklarda zaten Bull arkadaşlar. Çünkü baksanıza bakın. Bakın iyi izleyin bir iyi izleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Sadece izleyin. Şöyle bir ultimizi dolduralım. Ultimi doldurursam zaten göreceksiniz ne kadar güçlü olduğunu da. Ultimizi doldurmadan da şu Edgar'a yaklaşırsak o Edgar öldü arkadaşlar. O bunu biliyor. O yüzden kaçıyor zaten. Hemen şöyle şöyle evet. Oy. Oy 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 kaç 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 tamam. Bir kişi ölmüş arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Şöyle bir biraz bekleyelim. Uzun karakterlerde sıkıntı bir karakter ama ultisi de olmazsa, ultisi olursa ama çok güçlü. Yine de güçlü arkadaşlar. Ultisinin olup olması çok önemli de. Yine de çok güçlü bir karakter oluyor arkadaşlar. Oo, zekice bir hareket. Şöyle etsek şöyle kaçtık, tamam. Şimdi şuradan sıyırabilsek aslında var ya arkadaşlar, bro çok kolay bir şekilde öldürürüm de yani sıyrılamıyorum. Şöyle evet. Oy. Oy. Oy arkadaşlar ne oluyor bana? Ha tamam oldu tamam. İyi iyi. Oo arkadaşlar biraz kaçalım. Ultim de olsa bu arada o öldü. O yüzden biraz değişik. Ee, onun bu arada öteki şeyi var evet. Arkadaşlar ona her an kafa atabilirim.
Şu, hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ölmezse bunu öldürürüm. Hadi lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Son anda şöyle bir kapatsak. Vur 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 vur. Hadi öldü. Bir, bir kill aldık arkadaşlar bakın. İlk dörde girdik. Şöyle bir kaçalım. Oy. İyi kaçtık, iyi kaçtık, tamam. Hemen şöyle edgar bir kafa atalım arkadaşlar. Edgar nerede? Edgar'ım sen öldün be kralım. Sen öldün be kralım. <laughs> El Primo ya. Şaka gibi ya. Hayır hayır, şöyle şöyle, evet evet, uf. İki, hadi üçüncü mü olduk yoksa? Hadi hadi dördüncü olduk, tamam tamam. Bir kupa yaptık arkadaşlar. Bulumuzu bin kupa mükemmel yaptık. Hem en güçlü karakteri zaten nasıl olduğunu, neden en güçlü karakter olduğunu anladın arkadaşlar. Sıradaki suikastçı karakterlerde. Suikastçı karakterlerde arkadaşlar. Çok net olarak söylüyorum bakın. Bakın ya Buzz'dır ya da Stu'dur ama arkadaşlar öteki karakterler çerez mayonez patates. Mesela Edgar Stu'yla kaçarsın, Buzz'la kaçarsın, her türlü. Mortis de öyle. Arkadaşlar bakın Buzz'la Stu, Buzz evet bakın hiper şarjı ulti multi güçlü ama Stu Buzz'dan kaçabilir işte. Öyle bir sıkıntı arkadaşlar. O yüzden ben Stu'yla oynayacağım hemen bir kupa arkadaşlar. Durun bir Buzz kaç kupa bir bakalım, dokuz yüz seksen beş olsun arkadaşlar. Stu'yla maçımıza geçelim. Hadi o zaman Stu'yla maçımıza geçelim. Arkadaşlar Stu yani suikastçı sınıfı karakterinize maçımıza geçtik. Arkadaşlar Buzz'ı seçmedim çünkü bakın Buzz, Stu'yla Buzz'dan kaçabilirsin. Çok kolay kaçarsın da arkadaşlar. O kadar kolay kaçarsın ki. Ama sen öleceksin be kralım. Şöyle kaçalım, tamam. Yani Stu o yüzden çok güçlü arkadaşlar. Kaçabiliyor. Çok kolay kaçabiliyor hem de ya. O yüzden bakın. Mesela mükemmel bir Buzz oyuncusu ve mesela mükemmel bir Stu oyuncusu bence Stu oyuncusu yener. Kaçabilirse yener arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum da yener de yani. Ben onu nasıl yapamadım? Ben şok. Bu Buzz beni alamaz bence. Alabilir, alabilir. Çok iyi oynuyorsa ama bence alamaz. Bazım gel bakayım şöyle sen. Baz gel bak. Oo bakın. Ulti sıkıntı işte. Ultimin doluk olması lazım Buzz'dan. Stu'nun Buzz'dan kaçabilmesi için. O yüzden bir ne oldu ya? Heh, şimdi düzeldi. Stu cidden bir numara. Allah çarpsın on numara. Kur'an çarpsın on numara şarkısı arkadan bir çalsa. Güzel olmaz mıydı ama? Mesela bakın. Korkma. Evet bak bak işte bak. Bakın arkadaşlar ben iyi bir... Ya işte anladınız arkadaşlar ya neden şey olduğunu. Siz anladınız anladınız. Anladınız anladınız siz anladınız. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar destek karakter olarak hmm, ee, yani bir sürü karakter işte. Ama en güçlü arkadaşlar bence Dog. Nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Dog mu? Veya Bence Doğuk arkadaşlar destek karakteri olarak. Neden söyleyeyim bakın. Doğuk çok vuruyor. Canı fazla. Kendisi bence tank karakteri olmayı zaten ama çok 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 vuruyor. Kit de olabilirdi ama kit olmaz arkadaşlar. Hem kostüm var, neredeyse hiç oynamadım arkadaşlar. En fazla iki kere falan oynadım. O yüzden arkadaşlar yani Doğuk'la oynamak istiyorum. Hadi o zaman Doğuk'la maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Şimdi Doğuk sosis kafamızda maçımıza geçtik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazen sosis kafayı böyle Doğuk yani yemek istiyorum biliyor musunuz? Canım çekiyor ya. Ama arkadaşlar şu an yemem. Çünkü şu an o dikenleri benim ağzıma batar, ben de bir daha hiçbir şey yemem ömrüm boyunca arkadaşlar. Çok sıkıntı olur, çok sıkıntı olur. Şimdi Edgar, eksi iki Edgar gel buraya bakayım. Eksi iki I Q. I Q mü? <laughs> Öyle bir şey vardı arkadaşlar, şöyle vurduk. Şimdi o bana kafa atacak değil mi? O bana kafa atacak arkadaşlar, ben eminim. Neden söyleyeyim mi? Şimdi ona bir yürek geldi. Dedi ki bu kötü oynuyor, ben onu yenerim. Aslında ben onu yiyeceğim arkadaşlar. Yiyeceğim ben onu ya. Taktım kafayı, yiyeceğim. Oo, sen bu arada cidden iyi bu arada ya. Senden kaçalım arkadaşlar. Senden kaçılır. Kalp atıyor. Ben kalp malp ben dinlemem lan. Benim kalbim yok mu, ben şey yapacağım lan. Şöyle bir sözde yapıştırdık. Şöyle vurayım bir tane. Şöyle vurayım bir tane. Uf. İşte bunu yapmaya çalışıyordum arkadaşlar iki buçuk saattir. Emin olun ki bunu yapmaya çalışıyordum. O bana kafa atacak, ben onu ultiyle bir koyacağım. Üf. Öldü, bu kadar. Takım taktiği yapalım mı arkadaşlar? Takım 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 takım. Evet evet şu an sen de takımım. Şu an sen de yüzde yüz takımım ya, Allah Allah. Niye sorguluyorsun ki? yüzde yüz takımım ben senden al. Bana güvenmiyor arkadaşlar ya. Güven şu an yanıma gelmişti. Dislike. Kötüsünüz oğlum siz, kötü. Oo, ben de iyi vurmaya çalıştı da o duvarın arkasından mı vurdu? Ben mi yanlış gördüm? Ya da ben kör müyüm arkadaşlar? Ben kör olabilirim. İhtimal var. Şöyle şunu kapatarım ki bana vursun. Vur bana. Vur bana. Vur bana. Lan vursana. Arkadaşlar bu yok. Bu oyunda yok. Ya ben bunu bana vursun diye geldim arkadaşlar. Şöyle hemen hemen evet evet. Son anda. Son anda son anda kaç kaç kaç. Evet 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 arkadaşlar son anda son anda son anda son anda son anda. Hayır ya. Tam dördüncü olduk, dördüncü olduk ya. Üf ya, sikma sikma boyu bizi öldürdü arkadaşlar ya. Olamaz. Hemen şunu açalım. Açtık açtık, tamam, en iyilerini aldık arkadaşlar. Şimdi sıradaki şey nerede? Ee, alan kodları değil mi? Evet, alan kodları. Alan kodlarında en iyi olan karakter arkadaşlar bence Willow, çünkü ultisi çok güçlü arkadaşlar. O Willow'un kostümü var mı? Şeytan Willow arkadaşlar, o da zaman şeytan Willow'da maçımıza geçtik. Geçtik Willow'la. Willow çok değişik bir karakter arkadaşlar. Yani benim çok değişik bir bulduğum karakter. Cidden öyle bu arada. Yani ultisi çok güçlü olduğu için seçtim ya. Yoksa çok seçeceğim bir karakter değil de öldüm ben.
Güçlü dediğim karaktere bak. İki buçuk gün yaşamıyor ya. Ulan arkadaşlar ne oldu ya bana? Cidden ne oldu bana ya? İyi karakter dedim, bir buçuk gün yaşamadı ya. Allah Allah. Arkadaşlar yüksek hasarda bakın. Çok ciddi söylüyorum, en iyisi Colt. Şeyden bence daha iyi arkadaşlar. Çünkü iyi olduğu daha fazla harita var arkadaşlar şeyden. Hadi o zaman arkadaşlar, ama kimse göre değişir, şey daha güzeldir arkadaşlar. Hadi o zaman Colt'la tek hesaplamışsak geçelim. Geç. <laughs> Geçtik. Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Brawl Stars nasıl, Colt nasıl oynanır part bir K devam K. Şöyle bakın bakın easy. Ne? Ha, öteki aksesuarı seçmişim ya arkadaşlar. Benim kafa karıştı da bir anlık. Ben dedim niye şey oldu, vurmadı. İyi ki de bunu seçmiş miyim? Bence iyi ki de bunu seçmişim arkadaşlar. Öteki aksesuar da güzel ama arkadaşlar bence bu aksesuar daha güzel. Şöyle hemen sıkalım uzakta. Uzakta uzaktan sıkacağım arkadaşlar şöyle. O en sonunda onu almaya gidecek. Gitti de aldı. Yani arkadaşlar planım suya düştü. Şuradaki karakter gitmiş mi? İnşallah gitmiştir ha burada. yüzde doksan iki ihtimalle burada arkadaşlar, eminim yani. İlk öteki aksesuarı alsaydım. Keşke öteki aksesuarı alsaydım arkadaşlar ya. Bu hiçbir şey yaramıyor ki, baksanıza. Ben şöyle vuruyorum önce. Ben şöyle vuruyorum. Ben şöyle sıkıyorum. Oo. Miko'muz saldırıya geçti. Hemen şöyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hemen iyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Şöyle. Karşıdaki Max bu arada iyi oynuyor ya. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Cidden sıkıntı arkadaşlar. Aha. Saldırıya geçti. Arkadaşlar şunu öldürür müsünüz? Bizi öldürecek yoksa. Ha? Oh, yok be o yani ya. Konuşamadım ya. Cidden. Oo, Edgar abimize bak be. Oo, bir abi ablamıza bak be. Aslan parçası bir aslan par- Hayır. Hayır. Oy, son anda. Hadi dördüncü olmuş olayım. Hadi hadi hadi. Beşinciyim ya. Bir kupa kazanmak nedir ya? Kupa kazanmasam daha iyiydi arkadaşlar. Cidden öyleydi bu arada. Keskin nişancıda en iyi karakter arkadaşlar benim için Piper. Benim için ama. Arkadaşlar fark ettiniz mi bu arada hep yüksek kupalı ka- karakter oynuyoruz yani, anlamadım. Hep yüksek kupalı, yüksek kupalı, yüksek, yüksek, yüksek kupalı oynuyoruz, anlamadım arkadaşlar cidden. Bugün bir sıkıntı var ya. Arkadaşlar burada maça geçelim mi? Bence geçelim. Hadi maç geçelim. Arkadaşlar Piper maçımıza geçtik. Değişik bir hatıra. Harita. Bak hatıra dedim ya. Hatıra ne? Arkadaşlar hatıra, hatıra, hatıra gibi oldu. Haritamıza geçtik arkadaşlar Piper'la. Şimdi Crow sen sıkıntısın be, biliyor musun? Sen sıkıntılı bir karaktersin yani. Cidden sıkıntılı bir karaktersin ya.
Oynayış olarak da öyle. Yani o karakter de öyle. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Böyle iki buçuk saat bekleyeceğiz. Durun bir bekleyelim. Biraz bekleyelim Allah Allah. Hem biraz daha bekleyelim. Biraz daha beklerim arkadaşlar. Biraz daha beklerim ve şimdi atak yapalım. Du dura dura dura. Tufan sesi şöyle yapıyor ya arkadaşlar. Du dura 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 dura. Oo arkadaşlar yoksa gerçek mi? Böyle yapınca tek basıyoruz yoksa dırı dırı dırı. Olamaz. Du dura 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 dura. As arkadaşlar o bana kafa atmadı, adam gibi adam. Adam gibi adam adam. Adam adam gibi adam. Hayır hayır. Ultim dolu. Hayır ya. Elim biraz daha hızlı olsaydı var ya arkadaşlar. Son anda var ya, elim keşke biraz daha hızlı basabilseydim ya. Ya niye ya ya. Kötü oldu be. Cidden kötü oldu. Ha bu arada arkadaşlar direkt ben karakter seçtim. Hadi o zaman direkt maça geçelim. Vay vay vay. Bir hoş geldi. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Şimdi Fenko abicim ablacım. Reis çakal gel bakayım şöyle öl bakayım. Şöyle bir kez vururum arkadaşlar, ultimiz olsun. Bakın iyi izleyin. Dynamite nasıl oynuyor? Tutorial. Man man diyala diyala man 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 diyala diyala Hank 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 Hank. Dura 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 dura. Burak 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 Burak. Hayır hayır hayır. Sayayım ki. He devam devam devam. Arkadaşlar hiç yapmak yok. Devam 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 devam. Hiç hiç hiç. Devam ki. Pompa ke. Hem arkadaşlar şimdi bir şey bakıyorum bir saniye. Tamam okey. Pardon. Piper. Şimdi sen adam gibi adamsın. Ben adımımı ben adamın da adımıyım bak. Sen adam gibi adam, ben adamın adımı da. Öyle bir şeyim yani, ben haberin olsun be kralım. Hayır. Git buradan. Tamam. Çok iyi. O beni oradan vuramaz. Vursun arkadaşlar yüz bin T L. Kapış. Kapış yüz bin T L. Dolar hatta, dolar dolar. Hayır gelme. Ya gelme please ya please ya please. Aa bakın iyi izleyin nasıl öldürüyorum ama. Man man diyala diyala. Hayır olamaz. Man. Hayır hayır <laughs> ya. Arkadaşlar arkadaşlar bugünlük benden bu kadar rezillik içinde rezalet kötü oynayış içinde kötü oynayış oldu arkadaşlar bugün biraz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ama bir tane bir tane Ender geldi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bye bye.